Herkese merhabalar. Benim Hocam kanalından ben Yavuz Hoca. Sizlerle birlikte bugün 6. sınıf matematik dersi çarpan kavramı konusunu işlemeye devam ediyoruz. Bundan önceki videomuzda ne yaptık? Sizlerle birlikte konuyu işledik ve çalışmalarımızı, etkinliklerimizi yaptık. Şimdi de açık uçlu sorularla konuyu pekiştirmeye devam edeceğiz. Haydi gelin hep birlikte çalışmalarımıza başlayalım. Evet sevgili öğrencilerim, açık uçlu sorularla çalışmamıza devam ediyoruz. İlk sorumuza hemen birlikte bakalım. Kartta yazan sayının bir basamaklı doğal sayı çarpanlarının toplamı kaçtır diye sormuş bizlere arkadaşlar. Hemen sayının çarpanlarını bulmamız gerekiyor ki bugün hep bunu yapacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım. 1 çarpı 60, 2 çarpı 30, 3 çarpı 20, 4 çarpı 15, 5 çarpı 12, 6 çarpı 10. Soruya tekrar geri dönüyorum. Benden ne istiyordu? Arkadaşlar bir basamaklıların toplamını istiyor. Yani bakın sağ tarafta görmüş olduğumuz 1, 2, 3, 4, 5, 6'nın toplamını istiyor. Sağ taraftakilerde bakın nasıl? İki basamaklı sayılar. O zaman hemen toplayalım değerli öğrencilerim. Böyle şurada yapabilirim herhalde. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Arkadaşlar toplamını yazalım aşağıya. 1, 2 daha 3, 3 daha 6, 10, 15, 21 olacak. Bakın ara ara söylüyorum, hatırlatıyorum. Öncelikle kendiniz durdurup uğraşıyorsunuz. Bu bir beceri dersidir. Biz soruları böyle film izler gibi öğrenemeyiz. Öncelikle kendimiz uğraşacağız. Sonra gelip benimle birlikte kontrol edeceksin ya da yapamadığını öğreneceksin. Hadi bakalım devam ediyoruz. Kartta yazan sayıların çift doğal sayı çarpanlarının toplamı tek doğal sayı çarpanlarının toplamından kaç fazladır? Bakın kaç fazladır sorusu bana çıkarma yaptırır. Bakın soruları çözerken ben önemli yerlerin altını çiziyorum. Çünkü oralara dikkat etmezsem ben soruyu yanlış çözerim. Dikkatlice bakacağım. Bir kere sorunun özünde ne var yine? 28 sayısının çarpanlarını benden istiyor. 1 çarpı 28, 2 çarpı 14, 3 yok. 4 çarpı 7 var. 5 yok. 6 da olmaz. 7 zaten yazılı, işlemim tamamlandı. Şimdi tekrar bakalım. Çift doğal sayı çarpanlarının toplamı diyor. Hemen toplayalım. 2 çift sayı 4 var, 14 var, 28 var. Bana bunların toplamını istiyor. Bakın sizlere öğreteyim. Kolay sayıları toplamak daha iyi olur. 2 ile 28'in toplamı 30'dur. 4 ile 14'ün toplamı 18'dir. İkisinin toplamı da bakın 48 oldu. Zihnimi hiç yormadan kolay bir şekilde yapabildim. Devam edelim. Tek doğal sayı çarpanlarının toplamı diyor. Tek doğal sayı ne var? Bir 7 var, bir de 1 var. 1 artı 7 eşittir 8.
48 8'den kaç fazladır sorusu soruluyor bizlere. Yani 48'den 8 sayısını çıkaracağız. Cevap 40 fazladır diyeceğiz değerli öğrencilerim. Şöyle birazcık şöyle yaparsam daha iyi görünecek değerli öğrencilerim. Evet. Geçtik bu soruyu da arkadaşlar. Üçüncü sorumuza geldik. Üçüncü sorumuzda bizlere şunu soruyor. Kartta verilen sayıların doğal sayı çarpan sayıları arasındaki fark en fazla kaçtır? Hemen ikisinin de çarpanlarını bulalım arkadaşlar. 80 sayısının çarpanlarını başlayalım. 1 çarpı 80, 2 çarpı 40, 3 yok, 4 çarpı 20, 5 çarpı 16. Bakın bulamadığınızda hemen bölüyorsunuz. 80'i 5'e bölüp buluyorsunuz arkadaşlar. 6 olmaz, 7 olmaz, 8 çarpı 10, 9 olmaz. 10 zaten yazılı. Kaç taneymiş arkadaşlar? Hemen şöyle altına not alalım arkadaşlar. 2, 4, 6, 8, 10 tane oldu. Şimdi bakın genellikle matematik dersinde bir düzen içerisinde kağıdımızı doldurursak işlem hatası yapmaktan kurtuluruz değerli öğrencilerim. Bizim önemli olan burada neyimiz? İşlem hatası yapmaktan kurtulmak için dikkatli bir şekilde soldan sağa, yukarıdan aşağıya çözmekte yarar var. Hemen geldik 55'e. 55 1 çarpı 55 olur. 2 olmaz, 3 olmaz, 4 olmaz. 5 çarpı 11 olur. 6, 7, 8, 9, 10. Onların da herhangi bir şekilde çarpımı 55 olmuyor. O zaman burada da kaç tane varmış? 4 tane. Bakın soruya geri dönelim. Çarpan sayılar arasındaki fark en fazla kaçtır diyor. O zaman bütün çarpanları bulmamız gerekiyor arkadaşlar. O zaman 10 tane, 4 tane, 10 eksi 4 eşittir 6 sonucuna ulaşacağım değerli öğrencilerim. Devam ediyorum arkadaşlar. 4 numaralı etkinliğimize geldik. 4 numaralı sorumuza geldik arkadaşlar. Böyle bir tık daha yaklaştırırsam daha iyi göreceğinizi düşünmekteyim. Böyle bir tık daha yaklaştıralım. Daha iyi olsun. Evet. 425 kartta yazan sayının en büyük doğal sayı çarpanı ve en küçük doğal sayı çarpanından kaç fazladır? Kaç fazladır sorusu bize çıkarma işlemi yaptırır. Unutmayalım ki en büyük ve en küçük sayıları bulmak çok kolaydı. İstediği sayıyı versin. En büyük doğal sayı çarpanı kendisidir. En küçük de 1'dir. Kısaca bana 425'ten 1 çıkar diyor. Cevap 424 olacak. Bu kadar basit.
Geldik 5. sorumuza arkadaşlar. Bir yüzünün alanı verilen dikdörtgen biçimde kartonun kenar uzunlukları santimetre cinsinden doğal sayıdır. Hatırlarsanız önceki videoda dersin başında dedim ki alanı verecek, kenarlarını isteyecek. Alanı verecek, kenarları isteyecek. Ben bunu gördüğümde ne olduğunu anlayacağım. Çarpanlarına ayrılmasını istiyor anlayacağım. Burada bunu yapacağız. Çevresi en fazla kaçtır? Hemen yapıyoruz. 45 sayısının çarpanlarına ayıracağımızı anladık. 1 çarpı 45 2 yok. 3 çarpı 15 4 yok. 5 çarpı 9 6 yok, 7 yok, 8 yok, 9 zaten yazılı diyoruz. Şimdi size bir şey öğreteceğim bu soru özelinde. Bu soruya da şöyle bir tane yıldız atmanızı da tavsiye ediyorum. Arkadaşlar biz çevre uzunluğunu bulacağımız zaman, geçen sene de öğrenmiştiniz bunu. En fazla derse birbirinden uzak sayıları seçeriz. Ama çevresinin en az olmasını istersek bu kez birbirine en yakın çarpanları seçeriz. Bakın en fazla dediği için en uzak olan 1 artı 45, kısa kenarla uzun kenarı topladık. 2 ile çarptık. Biliyorsunuz çevre nasıl bulunurdu? Dikdörtgenin iki kısa kenarı iki uzun kenarı var. Kısa kenarla uzun kenarı toplayıp 2 ile çarpacağız. O da 46 çarpı 2'den 92 santimetre yapar. Bakın gitgide küçülecek çevremiz. Ama ben size en azı da bulayım ki anlayınız. 5 artı 9 çarpı 2. 14 çarpı 2'den bakın 28 santimetre oldu. Bu da en azı isteseydi. Benden ne istedi? En fazlayı istedi değerli öğrencilerim. Ne yapıyormuşuz? Birbirine yakın seçtiğimizde çevre en az çıkar. Uzak sayıları seçtiğimizde çevre en fazla çıkar. Bunu bilirsen zaten 1 ile 45'in çevresini bulup geçersin. Bu kadar basit. Geldik 6. sorumuza, bu sayfadaki son sorumuz olacak. Konuşma baloncuğunda verilen sayıların çarpan sayısı tek olanların toplamı. Hatırlarsanız not kısmında 3. notumuzdu. Çarpan sayısı tek olanlar neydi? Bir sayının karesi olan sayıları istiyor benden. Hemen bulalım. 36 6'nın karesidir. 49 evet 7'nin karesidir. 64 8'in karesidir ama 72 herhangi bir sayının karesi değildir. O zaman benden ne istiyor? 64, 36 ve 49 sayılarını toplamam isteniyor. 6, 10, 19 elde var 1, 6, 10, 14 cevabım 149 olacak. Geldik diğer sayfaya arkadaşlar. Diğer sayfanın çözümlerine geçiyoruz arkadaşlar. 7. soruyla başlayacağız. Şöyle yapalım, ortalayalım güzelce.
Pergelin açıklığı birim cinsinden 42 sayısının doğal sayı çarpan sayısı kadardır. 42 sayısının çarpanlarını bulalım. Sorunun gerisini ondan sonra okuyalım bence. Evet, hemen yapalım. 1 çarpı 42, 2 çarpı 21, 3 çarpı 14, 4 olmaz, 5, 5 de olmaz, 6, 6 kere 7, 42 olur arkadaşlar. Başka da 8 yok ya, zaten 7 de burada yazılı. Bitti. Evet arkadaşlar, çarpan sayısı kadar diyor. Kaç taneymiş? 8 tane. Çarpan sayısı kadardır. Neyi arkadaşlar? Pergelin açıklığı. Şimdi dikkatlice dinliyorsunuz arkadaşlar. Geçen seneki bilgilerimizi tekrar edelim. Burada benim pergelin açıklığı dediği şey bizim çemberimizin yarıçapı olur. Yani yarıçapının artık 8 olduğunu, 8 birim olduğunu öğrenmiş olduk. Buna göre bakın ikinci kısma geçiyorum artık. Buna göre pergel ile çizilen çemberin çap uzunluğu kaçtır? Arkadaşlar yarı çapımız 8 birimse çapımız 2 tane yarı çapa eşitti. O zaman ben yarı çapı 2 ile çarparsam cevabı 16 birim bulabilirim değerli öğrencilerim. En detayına kadar size konuyu anlatıyorum bakın. Önceki senelerle bize bilgilerimizi pekiştirmemiz istenebilir. Değerli öğrencilerim, şimdi geldik bir başka soruya. Bir manav bir günde patatesin kilogram fiyatının TL cinsinden kendisi hariç en büyük doğal sayı çarpanı kadar kilogram patates satmıştır. Bakın buraya kadar soruyu bir çözmem lazım. Ne yapacağız? Çarpanlarını bulacağız. Yapalım. 24 sayısının çarpanlarını bulmaya başlayalım arkadaşlar. 1 çarpı 24, 2 çarpı 12, 3 çarpı 8, 4 çarpı 6, 5 yok. Zaten 6 burada yazılı. Kendisi hariç dediği için kendisini eliyoruz. Kendisi hariç en büyük ne oldu? 12. 12 kilogram patates satmış. Ne kadar para elde edilir diye mi soracak bakalım. Buna göre bu manavın bir günde patates satışını elde ettiği toplam gelir kaçtır? Şimdi her birini 24 TL'ye satıyor. 12 kilogram satacak. Hemen 24 12 burada çarpıyoruz. 4 kere 2 8, 2 kere 2 4, 1 kere 24 24, cevap 288 TL oluyor. Arkadaşlar bakın ölçme birimi olduğu için birimleri de mutlaka yanına yazmakta fayda var. Özellikle açık uçlu sorularda, yazılılarda öğretmenleriniz bunlara dikkat edip puan kırabilir. Dolayısıyla bizler ne yapacağız? Noktasına virgülüne kadar defterimizi güzel bir şekilde dolduracağız. Öğretmenimiz baktığında ha evet bu çocuk bütün işlemleri güzel bir şekilde yapmış. Bakın ben çarpma işlemini kafadan da yapabilirdim. Direkt söyleyebilirdim 288 diye ama kağıt üstünde onu bile gösteriyorum. Gösteriyorum ki öğretmenim benim bunları işlemle yaptığımı, kafadan yapmadığımı görsün.
Geldik yan tarafa arkadaşlar. 9. sorudayız. Ayşe'nin çizdiği düzgün çokgenin bir kenar uzunluğu santimetre cinsinden 28 sayısının kendisi hariç en büyük iki doğal sayı çarpanının toplamı kadardır. Bakın cümleyi anlamak lazım. 28 sayısının kendisini atacağız. Ondan başka en büyük iki doğal sayıyı toplayacağız. O da bizim kenar uzunluğumuz olacak. Evet, yapalım arkadaşlar. Hemen bizim neye ihtiyacımız var? 28 sayısının çarpanını bulmaya ihtiyacımız var. Hemen yapalım. Şöyle kalemimizin rengi değiştirelim. 28 sayısının çarpanlarını bulmaya başlıyorum. 1 çarpı 28, 2 çarpı 14. 3 ile bir şey çarpsak olmaz. 4 çarpı 7, 5 yok, 6 yok. 7 burada zaten yazılı. Arkadaşlar şimdi bize kendisi hariç dediği için 28 sayısını düşünmememiz gerekiyor. En büyük iki doğal sayı ne oluyor? 14 ile 7 oluyor arkadaşlar. Bunların toplamı da 21. Santimetre cinsinden dediği için yanına santimetreyi de yazmayı unutmayalım. Ben neyi buldum burada? Bir kenar uzunluğunu buldum değerli öğrencilerim. Bir kenar uzunluğumuz 21 santimetreymiş. Bana ne diyor? Düzgün çokgen diyor. Bu bir düzgün beşgen. Yani bütün kenar uzunlukları da 21 santim olacak. Buna göre çevresi kaç santimetredir diyor. 21 santimetreden kaç tane var? Arkadaşlar 5 tane var. Bakın çarpma işlemini şöyle nokta şeklinde öğretmeniniz gösterebilir artık. Ben de direkt böyle yazacağım arkadaşlar. 5 kere 1 5, 5 kere 2 10, 105 santimetre olacak. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle 3 tane sorumuz kaldı. Bunları da yaptıktan sonra ilk konumuzu tamamlamış olacağız. Bir top havuzundaki topların sayısı görselde verilmiştir. Kaç tane varmış? 120 tane varmış değerli öğrencilerim. Bu top havuzundaki top sayısının doğal sayı çarpan sayısı kadar alındığında, çıkarıldığında top havuzunda kaç tane top kalır? Çarpan sayısını bul. 120'den çıkar. İş bitti, bu kadar. Bunu istiyor bizden. Hadi gelin yapalım. 120 sayısının çarpanlarını bulacağız. Biraz uzun sürebilir. Gelin yapalım birlikte. 1 çarpı 120, 2 çarpı 60, 3 çarpı 40, 4 çarpı 30. Bakın hızlı gidiyor olabilirim. Sizin yaptığınızı düşünerek hızlı gidiyorum. Bilginiz olsun.
5 çarpı arkadaşlar 24, 6 çarpı 20. Şimdi 7 çarpı olmuyor. 8, 8'e bakıyoruz arkadaşlar. 120'yi 8'e çarpsak 15, 80, 40, 120, evet 8, 15 oluyor arkadaşlar. 8 çarpı 15'i de bulduk. 9 olmaz. 10, onu da şuraya yazalım arkadaşlar. 10 çarpı 12 oldu. 11 olmaz. 12 zaten yazılı. Şimdi çarpan sayısı kadar dedi. Sayısını bulalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 tane çarpanı var. Bakın 16 tane çarpanı var. Bu kadar top alınacakmış. Yani 120'den 16'yı çıkaracağız arkadaşlar. 4 ve 104 tane kalır diyeceğiz arkadaşlar. Ne dedi bize? Çarpan sayısı kadar diyor. Top alındı dedi. Hemen saydık 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 tane dedik. Ve 16 tanesini çıkarıp cevabı bulduk. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi 11. soruya. 11. soruyu da şöyle çözmeye başlayalım. Uzunluğu verilen bir çubuk uzunluğun santimetre cinsinden doğal sayı çarpan sayısı kadar, bakın doğal sayı çarpan sayısı kadar eşit parçalara ayıracaktır. Bakın bu da bir başka soru tipi. Ne istiyor benden? 80'in çarpanlarını bul diyor. Hemen yapıyoruz. 1 çarpı 80, 2 çarpı 40, 3 yok. 4 çarpı 20 olacak. 5, 5 çarpı 16 olacak arkadaşlar. 6 yok. 6 olmaz. 7 olmaz. 8 çarpı 10 oldu. Bakın 9 yok. 10 da zaten yazılı. Biz çarpan sayılarını eksik bulursak soru zaten yanlış olacak. O yüzden sırayla güzel bir şekilde bunu yapmamız şart. 2, 4, 6, 8 kaç taneymiş arkadaşlar? 10 tane. Demek ki ben çarpan sayısı kadar parça ayıracak. 10 parça ayıracak. 80 santimetreyi 10 parçaya ayırırsak her bir parçanın uzunluğu ne olur arkadaşlar? Şöyle yazalım bir parça diye. Her bir parçanın uzunluğu 8 santimetre olur. Bir parçanın uzunluğu kaç santimetredir diye sormuş bizlere. Evet, bunu da hallettik arkadaşlar ve 12. sorumuzu çözeceğiz ve çalışmalarımızı tamamlamış olacağız. Arkadaşlar unutmayalım videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Yine arkadaşlarımıza da paylaşabiliriz değerli öğrencilerim ki onlar da buradan faydalansınlar. Evet, numarası verilen sokağın uzunluğu metre cinsinden sokak numarasının 1 ve kendisi hariç, 1 ve kendisi hariç doğal sayı çarpanlarının toplamı kadardır. 1 ve kendisi hariç doğal sayıların çarpanlarının toplamı kadar. 70 sayısına bakacağız.
1 çarpı 70, 2 çarpı 35. 3 sayısına bölünmez. 4 sayısı olmaz. 5 çarpı 14, 6 olmaz. 7 çarpı 10, 8 olmaz. 9 olmaz. 10 da zaten gördüğünüz gibi burada. Arkadaşlar ne diyordu bize? 1 ve kendisi hariç diyordu. 1 ve kendisini eledik. Doğal sayı çarpanlarının toplamı kadar. Toplamı kadarını bulacağız. Yani 2 artı 5 artı 7 artı 10 artı 14 artı 35 sayılarını toplayacağız değerli öğrencilerim. Hemen toplayalım. 2, 5 daha 7, 7 daha 14, 14 daha 28, 10 daha 38. 38 ile 35'in toplamını istiyor bizden. Cevap 73 metre. Toplamı kadardır diyor. Buna göre sokağın uzunluğu kaç metredir? 73 metredir. Çünkü bize metre cinsinden öğretmek istemiş, buldurmak istemiş. Evet değerli öğrencilerim, sizlerle birlikte 6. sınıfın ilk konusu olan çarpan kavramı konusunu önce işledik, sonra açık uçlu sorularla pekiştirdik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.